Sayın Başbakanımızın, Genel Başkanımızın liderliğinde Türkiye şu anda yeni bir seçime gidiyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi İl Kadın Kolları Kongresi için Bolu'ya gelen Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Milletin iradesi sandıkta tecelli edecek ve millet kararını verecek. Biz milletimizin iradesini emanet olarak almaya ve o irade doğrultusunda Türkiye'yi geleceğe taşıyacak kararların, siyasi kararların arkasında durmaya gayret gösteriyoruz.
Ünal, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın milletvekili aday adaylığı için istifası hakkındaki düşüncelerinin sorulması üzerine herkesin hukuki haklarını kullanabileceğini dile getirdi.
Sayın Hakan Fidan da bundan sonraki hayatını bir siyasetin içerisinde geçirmeyi düşünmüş olacak ki istifa etti. Bunu siyasetin bir sorun alanı haline getirmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Tamamen Sayın Hakan Fidan'ın kendi özgür iradesiyle aldığı bir karardır. Bundan sonraki hayatına siyasetin içerisinde devam etmek istediğini gösteriyor anladığım kadarıyla.
Efendim, partilileriniz ve Sayın Başbakan konuya sıcak bakıyor. Hatta kurulacak olan hükümette Fidan'ın bakan dahi olabileceği, belki başbakan bile olabileceği konuşuluyor. Ancak Cumhurbaşkanı konuya pek sıcak bakıyor görünmüyor. Bu ayrılık nasıl sonuçlanır?
Şimdi dediğim gibi siyasette 24 saat çok uzun bir süredir. Dolayısıyla Sayın Hakan Fidan'ın siyasetin içerisinde bulunmak için görevinden istifa etmesi bundan sonraki siyasi hayatının nasıl şekilleneceğini önümüzdeki günler gösterecektir. Dolayısıyla şimdiden Sayın Hakan Fidan için bir takım pozisyonlar belirlemek doğru değil. Sayın Cumhurbaşkanı bu konudaki görüşünü beyan etmiştir. Sayın Başbakan bu konudaki görüşünü beyan etmiştir. Bundan sonra da ne olacağını, nasıl olacağını siyasi süreç belirleyecek.
Ünal başkanlık sistemine ilişkin soru üzerine merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'dan beri konunun ülke gündeminde olduğunu hatırlattı.
Mevcut parlamenter sistem maalesef bugüne kadar vesayet odaklı çalıştığı için Türkiye'nin güçlü, hızlı, aktif, dinamik, karar alabilen bir siyasal sisteme ihtiyacı var. Başkanlık sisteminin karışık ya da anlaşılmaz olduğunu söyleyemeyiz. Çok basit bir şekilde devlet üç temel erkin üzerinde, yasama, yürütme ve yargı erklerinin üzerinde mevcut parlamenter sistemde yürütme erki yasama erkinin içerisinden çıkarılıyor. Biz AK Parti olarak diyoruz ki yasama erki ayrı seçilsin, yürütme erki ayrı seçilsin.
Ünal daha sonra sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle yemekte bir araya geldi.